Şahıslar, belediye başkan adayları daha ön plana çıkar. Onun için ben çok sözü uzatmak istemiyorum. Önümüzdeki günlerde Allah nasip ederse genel başkanımızın, genel başkan yardımcılarımızın katılımıyla Bafra'da bir miting organize edeceğiz. Yani tabiri caizse Bafra'da çok güzel bir oluşum, hava oluşacak inşallah. Ben sadece bugün sizlerin karşısına yaklaşık bir aydır aday oldu, olacak, geldi, gelecek, gitti, gidecekten ziyade bugün aday olduğumuzu açıklamak için bugün böyle bir açıklamayı lüzumunu hissettim. Dolayısıyla bunu kamuoyuyla paylaşmak istedim ama önümüzdeki bir hafta içinde inşallah çok güzel bir miting yaparak Bafra'ya bunu bütün köylerine, kasabaya öpülmedik el, kucaklamadık insan bırakmayacağız arkadaşlar. Teşkilattaki bütün arkadaşlarımız inşallah el ele, omuz omuza vererek bu zorlu süreci hep beraber aşacağız. Arkadaşlar, yani beni kendimden bahsetmeyi çok doğru bulmuyorum, hoşlanmıyorum ama beni bütün Bafra tanır. Uzun yıllar siyasetin içindeyim. Mutlaka bizim de eksiğimiz vardır. Biz de peygamber değiliz. Biz de Allah'ın kuluyuz. Bizim de eksiğimiz vardır ama ben hep şunu söylerim. İnsanlar hata yapabilir. Ama hatada diretmemek erdemliktir. Biz inşallah bu yolda karınca kaderince hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde bütün Bafra'yı kucaklayarak hiç kimseyi ötekileştirmeden AK Partisi, MHP'lisi, CHP'lisi, Büyük Birlikçisi, İYİ Partilisi hep beraber inşallah çok güzel bir sonuca varacağız. Buna canı gönülden inanıyorum. Ben bu vesileyle şöyle bir prensip edindim kendime. İnşallah o şeyde kalırım. Hiçbir siyasi partiye vurmadan yapacaklarımızı, hedeflerimizi anlatarak Bafralı hemşerilerimize kendimizi tanıtacağız. Bafralı hemşerilerimiz zaten bizi tanıyor. Ben bu toplantı dolayısıyla bütün Bafra'ya şimdiden çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizlere de bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Özel soru sormak isteyen varsa buyursun, cevaplayayım.
Sayın Başkan, şu anda ilçe başkanı askıda, ilçe başkanlığı görevi. Bununla ilgili bir bilgi verebilir misiniz? Yoksa bu seçimi bir ilçe başkansız mı devam edeceksiniz?
Hayır, hayır. Yok. Allah nasip ederse en geç yarın 4'e kadar ilçe başkanı açıklanacak. Bizim teşkilat başkanımız da mevcuttur. Buradaki bütün arkadaşlarımız ilçe başkanı. Allah'ın izniyle dediğim gibi yarın 4'e kadar da tek ilçe başkanımız onaylanacak. Seçimden sonra da inşallah güzel bir kongre yapıp kongreye gidilecek.
Sayın Başkan,
Neden İYİ Parti Sayın Başkan?
Evet, neden İYİ Parti?
Her şey iyi olacak. Güzel bir cevap.
Sevgili arkadaşlar, azıcık yani adayımızla halkın arasından bir kenara şöyle biz de görelim adamı. Ne dediğini şey biz de görelim.
Sayın Başkanım, Millet İttifakı ile alakalı CHP ve İYİ Parti olmak üzere bir görüşme halinde misiniz?
Yani açın arayı. Yani.
Yani bir Türkiye genelinde Millet İttifakı adı altında İYİ Parti, CHP genelde birleşiyor. Aynı şekilde Bafra'da da böyle bir şey.
Maalesef üzülerek ifade etmek istiyorum. Bu süreci hem Ankara hem Samsun yönetemedi. Evet, doğrudur. Bazı bölgelerde ittifak var ama bazı yerlerde de herkes kendi adayıyla çıktı. Bu süreç biraz Ankara'da sancılı gelişti. Samsun'da da tekrar üzülerek ifade ediyorum. Belki Samsun'da büyükşehir inşallah gene alacağız ama çok daha böyle şansımız varken biraz riske soktuk. Bu süreci iyi yönetemediklerinden. Şimdi ben Sayın Milletvekilimizle ilk görüşmemde bana şunu demişti. Samsun'da CHP'nin güçlü olduğu yerlerde CHP'nin adayları çıkacak. Milliyetçi muhafazakar oyların yoğunluklu olduğu yerlerde de İYİ Parti'nin adayı çıkacak. Dolayısıyla hepiniz takdir edersiniz ki Bafra milliyetçi muhafazakarın bol olduğu bir yerdir. Onun için İYİ Parti'ye verilmesi gerekiyordu. Ama Tekkeköy'le burası biraz böyle hedar edildi gibi düşünüyorum.
Sandıkta birleştireceğiz sandık.
İnşallah sandıkta birleştireceğiz ama ben buradan CHP'deki arkadaşıma tekrar bir zeytin dalı uzatmak istiyorum. Aklın yolu birdir. Bugün Ufuk Başkanım bana liste Bafra'nın ilk oy sonuçlarını verdiğinde gerçekten eğer iki partiyi birleştirirsek bu %30 kararsız oy var arkadaşlar. %30 kararsız oy var. Son anketlerin verileridir bunlar. Seçimi işte AK Parti güçlü vesaire falan filan. Ben seçimi halk sandıkta kimin güçlü olduğunu göstereceğine inanıyorum. Onun için kimse güçlü değil. Herkes eşit şartlarda. Evet, onlar bizden belki işte mevcut belediye başkanı olması hasabıyla iki adım önde ama arkadaşlar bak çok güzel bir potansiyelimiz var. Biz bugün kimseye haber vermedik. Burası doldu. Allah izin ederse o mitingi göreceksiniz. Dolayısıyla biz bu seçimi alacağız. Buna canı gönülden inanıyorum. Ama bu süreçte CHP'deki arkadaşlarımızı da yanımızda görmek istiyoruz. Bununla ilgili görüşmelerimiz hala devam ediyor. Ben inanın demin işte öpülmedik el, kucaklanmadık insan bırakmayacağım derken yaklaşık 3 aydır zaten sahadayım. Bütün sivil toplum örgütleriyle, bütün Bafra'mızın kanaat önderleriyle görüşüyorum. CHP'li arkadaşlarımızla da görüşüyorum. Dolayısıyla ben sonuna doğru düzeleceğine inanıyorum. Onun için inşallah iyi olacak.
Başkanım, Milli Muhafazadan yani sağ kökenli geldiğinizden dolayı Bafra'da MHP'nin ya da Büyük Birlik Partisi'nin oylarını alacağınıza inanıyor musunuz?
Yani bu biraz gizli kalsa ne olur?
Tamam, olur başkanım.
İnşallah bunu sandıkta görürsünüz.
Tamam. Şöyle bir grup resmi alalım.
Tamam.